Survivor'da her geçen gün performansıyla daha fazla dikkat çeken Ayşe hakkında şimdi de şaşırtıcı bir gerçek ortaya çıktı. Meğer Ayşe'nin bugüne kadar pek bilinmeyen birçok gizli yeteneği varmış. Ada yaşamında gösterdiği becerilerle sadece parkurlarda değil, günlük yaşamda da ne kadar donanımlı biri olduğunu gözler önüne seriyor. Özellikle takım arkadaşlarına yemek konusunda yardımcı olması, stratejik hamlelerdeki soğukkanlı duruşu ve iletişim becerileriyle ön plana çıkması, onun sadece fiziksel değil, mental olarak da güçlü biri olduğunu kanıtlıyor. Ayrıca bazı izleyiciler Ayşe'nin sanatsal yönüne de dikkat çekiyor. Kimi anlarda söylediği şarkılar, çizim yeteneği ya da yaptığı el işleri sosyal medyada oldukça konuşuluyor. Tüm bu yönleriyle Ayşe, Survivor izleyicisinin gözünde sıradan bir yarışmacıdan çok daha fazlası haline geliyor. Yarışmanın ilerleyen bölümlerinde bu gizli yeteneklerin daha da ortaya çıkması bekleniyor. Peki siz Ayşe'nin bu yönleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu yetenekler onun finale gitmesinde etkili olur mu? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı da mutlaka ihmal etmeyin.